Hurmadan bahsedeceğim. Hurmanın faydalarını zaten hepimiz biliyoruz değil mi? Lif oranı yüksek olduğu için bağırsak sağlığını, kolon kanserini önleyen, C ve D E vitaminleri sayesinde kemik sağlığını koruyan, hastalıklara karşı bizi koruyan, gözlerimizin parlak olmasını sağlayan, hamilelikte kusmayı önleyen, iştahımızı açan ve strese karşı etkili olduğu bilinen daha birçok faydalar var. Örneğin kansızlıkta, kemik erimesinde bu kadar faydalı olan bir ürünü Ramazan'da da tüketeceğiz. Ama ne kadar? Bir iki tane. Her şeyin fazlası fazla. Fazla yersek ne olur? Bir de şikayeti olur. Ha bir de hurma parazitleri de döker. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Ama hurma çeşitlerine kısaca gireyim. Acve hurması Peygamber Efendimizin dikmiş olduğu ağaçların hurmasıdır. Mebrum en çok sevdiğim, çok değerli bir hurmadır. Kudüs hurmasının şekeri biraz fazladır ama yumuşaktır. Ee, Safavi ise şeker oranı en